Herkese merhabalar. Bugün PlayStation Store'a yeni gelen indirimlere beraber bakacağız. 14 Şubat 28 Şubat arasındaki indirimler bunlar. Vakit kaybetmeden detaylara bakalım. Evet, şimdi öncelikli olarak indirimlerin ismi İndirimler Gezegeni olarak geçiyor. Store'a girdiğinizde göreceksinizdir. Ben şöyle bir göz gezdirdim ve açıkçası artan oyun fiyatlarının ardından yapılan indirimlerde dahi oyun fiyatları gerçekten çok pahalanmış. O yüzden bu video içerisinde size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Bence onları izlemek daha mantıklı olabilir. Şimdi öncelikli olarak gördüğünüz üzere God of War Ragnarok bile indirimli halinde 1239 liralara düşmüş. Ki hala çok yüksek bir fiyatı var. İlk çıktığında çok daha ucuz bir fiyattaydı bu. Sonra geçen senenin belki de iyi oyunlarından bir tanesi Lies of P görüyorum. 1034 liraya düşmüş. 4.71 gibi yüksek bir oy şeyi var, ortalaması var halbuki. Bu oyunu ben gerçekten denemiştim PC'de, gerçekten keyifli bir oyun. Bloodborne'a inanılmaz benzerlikleri var. Hatta direkt onun kopyası diyebilirim. Ama kendi içerisinde tutarlı bir Pinokyo dünyasında geçiyor aslında. Denenebilecek bir Souls-like oyun aslında. Sonra NBA 2K24'ü görüyorum. 627 liralara düşmüş. 1990 lira gibi bir fiyatı varmış. %67'lik bir indirim var. Değerlendirilebilir ama hala çok yüksek bence fiyatı. Bilemiyorum bundan sonraki indirimlerde daha da düşer mi yoksa düşmez mi? GTA'yı görüyorum bakın. GTA'nın yani inanılmaz bir fiyatı var şu anda. 577 lira bakın arkadaşlar GTA. Yani 1749 liraya çıkmış. Bu inanamıyorum ben GTA'yı böyle gördüm ben. Yalnız şu anda öyle bir indirim var ki burada. Red Dead Redemption 2'yi hala oynamadıysanız bence bu fırsat kesinlikle kaçmamalı. Bundan daha ucuz alabileceğinizi kesinlikle düşünmüyorum. Bu oyun şu an 204 liralara düşmüş. Ki bir önceki indirimlerde de bahsetmiştim bundan. O zaman 395 lira gibi bir fiyatı vardı. Şu an ondan çok çok daha ucuz bir fiyatı alabilirsiniz bu oyunu. 5 üzerinden 4.7 gibi bir ortalaması var ve 224 bin gibi yüksek bir oy sayısı almış. Gerçekten belki de store'daki en yüksek puanlı oyunlardan bir tanesi olabilir Red Dead Redemption. Devam edelim aşağılara doğru. Gördüğünüz üzere Spider-Man Miles Morales var ki bu oyunu oynamak istiyorsanız ekstra üyeliğiniz varsa orada da oynayabilirsiniz. %50 indirime girmiş. 229,5 lira gibi bir fiyatı var. Bence hala fazla çünkü bu oyun gerçekten çok kısa bir oyun arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 saatte bitiyor. Yani zaman ve fiyat performansını düşündüğüm zaman ben bunu almayı tercih etmezdim açıkçası. Sonra biliyorsunuz Ubisoft'un bir araba yarışı vardır. Bu her indirimde indirime giriyor ama bu oyun bu arada gerçekten Gold Edition diye bir şey yapmışlar. Sanki bir önceki indirimde bu 600 küsur liralara vardı. Ama normal versiyonuydu bu. Şu an Gold Edition diye başka bir şey çıkartmışlar. Herhalde bunda ek paketler falan da dahildir. 1189 gibi ciddi bir fiyatı var hala. Aşağı inmeye devam edelim bence. Bunlar bizi çok açan indirimler değil şu ana kadar. No Man's Sky. Bilmiyorum hangi bu oyunu daha önceden duydunuz mu? Buradaki bu arada puanları hala çok düşük bu oyunun ama bu oyun yıllar içerisinde o kadar fazla güncelleme aldı ki herhalde 2016'da falan çıkmıştı diye hatırlıyorum. Çok fazla güncelleme aldı ve sonradan aslında oyuna bakış açısı insanların pozitif yönde döndü. Yani eğer böyle bir keşfetme hissini seviyorsanız, yani Starfield tarzı oyunları seviyorsanız bu oyuna bence yönelebilirsiniz.
Kendinize bir şey kuruyorsunuz, bir gezegende kendinize bir üs kuruyorsunuz ve başka evrenleri, başka kainatları keşfetmek gibi bir ihtimaliniz var, bir imkanınız var kendi uzay geminize atlayıp. Gerçekten güzel bir oyun. Ama 449,5 lira gibi bir fiyatı var ki %50 indirimli hali bu. Sonra benim aslında favori oyunlarımdan bir tanesi Dying Light 2 görüyorum bakın burada. Dying Light 2, ben bunu aslında PC'de oynuyorum. Gerçekten fena bir oyun değil ama bence Dying Light 1'e göre daha kötü bir oyun bence ki belki oylarından da belli oluyordur. 5 üzerinden 4.14 almış. Yani 550 lira eder mi? Edebilir çünkü uzun size bir oyun süresi aslında vaat ediyor bu oyun. Ve PlayStation'da da güzel çalışıyor. PC'nin aksine PC'de biraz daha yüksek bir sistem istiyor. Yani 550 lira verilebilir. Hatta şey de var bunun, online oynama seçeneği de var. Yani oyun bence ilk oyun kadar güçlü bir oyun değil ama gene de alınabilecek bir oyun. 550 liralara belki düşünülebilir. Ayrıca bunu Deluxe üyeliğiniz varsa orada bir deneme sürümü olarak da deneyebiliyorsunuz. Yaklaşık 2 saat bir oynama süresi tanıyor size. Sonra bir diğer oyun şurada Unbound görüyorum ama şu an bu Unbound'u almanın hiçbir mantığı yok. Çünkü bu oyun ekstra paketine gelecek bu ayda. Ayın 20'sinden itibaren bunu indirebileceğiz. O yüzden Unbound'a hiç bulaşmamıza gerek yok bence şu aşamada. Aşağılara doğru inmek isterim ki Dead Island 2 gene bir Polonyalı firma. Biliyorsunuzdur belki, ben Polonya'da yaşıyorum şu anda. Bu firma gerçekten aslında ilginç bir oyun. Dead Island güzel bir oyun. Grafikleri gerçekten görmediğimiz kadar iyi bir oyun aslında. Yani belki de bu neslin en iyi grafiklerine sahip oyun olabilir bu. Muazzam grafikleri var. Bir önceki indirimlerde böyle 600 liralara falan bulunabiliyordu bu oyun aslında ama şu anda bakın 1000 liralara çıkmış. Yani Epic Games indirimlerinde falan 250 lira falan düşüyordu bu oyun. Bilemiyorum PlayStation oynamak ne kadar mantıklı. Aşağılara inmeye devam ediyorum. Last of Us'ı görüyorum. Last of Us kaç paraymış ya? 42 liraya düşmüş arkadaşlar. Last of Us'ın Remastered'ını hala oynamadıysanız bunu direkt alın bence. Bu oyun kesinlikle parasını hak edecek bir oyundur. Sonra Horizon Forbidden West. Ben bu oyunu ilk çıkışında 599 liraya satın almıştım. Bakıyorum ki fiyatı şu an daha fazla. İndirimli halde daha fazla. Neyse ki bu oyunu da ekstrada oynayabiliyoruz bu arada. Yani bence buradan almak yerine ekstrada, yani Plus Extra üyeliği alınarak bu oyun tercih edilebilir. Sonra bakıyorum ki Metal Gear Solid'ler var ki bunlar herhalde remastered versiyonları. 4.77 almış bakın ki çok az bir indirim almış. %20 gibi bir indirim almış. Yani ikinci oyun efsanedir bu arada, PlayStation 2 oyunuydu. Ben de zamanında oynamıştım ama bence hala çok pahalı bir fiyatta. Aşağılara inmeye devam ediyorum şöyle. Arkadaşlar yani şu videonun başından beri size açıklamak istediğim şey şuydu. Gerçekten her geçen gün oyun fiyatları kur artışına paralel olarak yükseliyor. Ve aslında bize başka bir seçenek bırakmıyor. Bu hala hangi seçenek olacak? PlayStation Plus üyeliklerini kesinlikle göz gezdirin. Hatta arada çok ciddi indirimler oluyor ki geçen gün 1380 liralara düşmüştü bir yıllığı ekstra üyeliğinin. Bence onu alıp hatta buradan hiç oyunlara bakmayın bile sonra.
Sonra bakın gene bakabileceğimiz bu oyun Mortal Kombat 11 var. 79 liralara düşmüş. Bu oyun tercih edilebilir. Biz bu oyunu oynuyoruz hatta eşimle beraber. Akşamları gerçekten keyifli bir oyun. Yani tavsiye edebileceğim bir oyun. Bence en son çıkan Mortal Kombat almak yerine bunu da oynayın ve çünkü son çıkan Mortal Kombat gerçekten 1000 liralara falan alınabiliyor. Bence ona hiç gerek yok. Bunu alın, hiçbir fark yok diğerinden. Yani her türlü onun şeyini götürecektir. Aşağılara inmeye devam edelim. Gene bir önceki indirimlerde de bakın Borderlands vardı. O zaman da fiyatı iyiydi. Gene 76.11 liraya düşmüş bakın. Yani Borderlands böyle işte crafting, crafting ya da böyle bir sürü eşya toplayayım gibi şeyleri seviyorsanız bu oyunu direkt alın arkadaşlar. Bu sizi çok oyalayabilecek bir oyun. Dediğim gibi ben bu oyunun grafik tarzını çok sevmiyorum. Önceki videolarda da bunu söylemişimdir. Gene aşağılara inmeye devam edelim. Benim favori paketlerimden bir tanesi var aslında burada. Eğer Metro serisini hiç oynamadıysanız bakın şurada. Ki Metro gerçekten hak ettiği değeri hiçbir zaman görmemiş bir oyun serisidir. Bir yazarın kitabıdır, hatta Rus bir yazarın bir kitabıdır bu Metro serisi. Oradan oyuna çevrilmiştir. Ben ilk iki oyununu oynamıştım bu serinin. İlk iki oyunu gerçekten çok güzeldi. Üçüncü oyunu bir türlü oynayamadım. Hala oynamak istiyorum. Fırsat bulamadım yani alamadım da oyunu da. Bir indirimde ya da umarım belki PlayStation Plus paketlerinden bir tanesine gelirse orada oynamak istiyorum. Bu paket yani 224.85 lira sonuna kadar hak edecek bir paket. O yüzden bence bu değerlendirilmeli arkadaşlar. %85 gibi iyi bir indirimi var. Ve ortalaması da yüksek gördüğünüz üzere. Daha sonra eğer Resident Evil seviyorsanız şöyle bir paketimiz var. Raccoon City Edition diye bir şey var. Hem Resident Evil 2 var hem Resident Evil 3 var. Ki Resident Evil 2 bence yapılmış en iyi remake'lerden bir tanesidir. Resident Evil 4 ile beraber bu arada. Ama Resident Evil 3 için aynı şeyi söyleyemem. Resident Evil 3 biraz daha kısaydı. Oyunu çok fazla şey yapmışlar. Yani orijinal versiyonuyla çok alakası olmayan bir oyuna çevirmişler. O yüzden Resident Evil 2 mükemmel ama Resident Evil 3 için aynı şeyi söyleyemem ama bence gene 249 liraya bu oyun değerlendirilebilir. Ki geçen yaklaşık 6-7 ay önce bu oyun çok da ucuz alınabiliyordu ama maalesef ki kur artışları artık bunu 250 liralara çıkardı. Ki hala şöyle bir şansınız var. Resident Evil 2'yi PlayStation Plus Extra paketlerinden oynayabiliyorsunuz. Orada var bu oyun. Ve bakın şurada gene Metro'ya bakalım. Metro tek başına, Metro Exodus, yani benim oynamadığım dediğim o en son oyunu 112,5 liralara düşmüş. Bu da alınabilir ama ben hala bunun Plus'a gelmesini bekliyorum. Şimdi geçen haftaki indirimlerde gene bahsetmiştim ben. Assassin's Creed Valhalla vardı, 112,5 liraydı. Assassin's Creed Valhalla ve Immortal Fenyx Rising'in bir arada olduğu bir paket var bakın. %80 gibi bir indirim var ve 225 liraya düşmüş. Assassin's Creed Valhalla'yı ben denedim. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oynanabilir. Ama Immortal Fenyx'i çok bilmiyorum. O da bir Zelda varyasyonu oyunu olarak biliyorum sadece. Ki Zelda'nın orijinalini Nintendo olduğu için arada biraz deneyimlemiştim. Fena bir oyun değil o da. Ancak şöyle bir şeye dikkat çekmek isterim. Assassin's Creed Valhalla ayın 20'sinden itibaren, yani 20 Şubat'tan itibaren PlayStation Plus'ın ekstra versiyonuna katılacak ve oradan indirip oynayabileceksiniz. O yüzden bunu buradan bence almayın. Bunun yerine gidip üyelik alın arkadaşlar. Bunu buradan oynamak yerine.
Hemen gene vakit kaybetmeden aşağılara inelim. Tabii ki değişilmez isimlerden bir tanesi God of War var. Hala bu oyunu oynamadıysanız bence bunu direkt şeyden oynayın arkadaşlar. Gene dediğim gibi PlayStation Plus Extra üyeliğinizden bunu oynarsanız, yani aynı parayı verip bu oyunu oynarsanız hem de yanında bir sürü daha oyun oynayabilirsiniz. Bence oradan oynamak daha mantıklı. Gene 174,5 lira bu oyun her türlü eder bu arada. Eğer üyelik almak istemiyorsanız yani paranızı buna verebilirsiniz. Çünkü God of War gerçekten çok çok üst seviyede yapılmış bir oyun. Aşağılara inmek isterim tekrardan. Bakıyorum bakıyorum, başka gözüme çarpan Assassin's Creed'leri görüyorum gene şurada. Yani Assassin's Creed'ler artık Black Flag ve yani Unity falan gerçekten eski oyunlar. PlayStation 4'ün oyunları hatta 2014'te falan çıkmış olması lazım Unity'nin. O yüzden oralara pek girmek tavsiye etmiyorum. Şöyle bir şey var. Fallout 4 Game of the Year Edition'ı görüyorum. Bakın 5 üzerinden 4.65 almış. 250 lira eder mi derseniz bence edebilir. Çünkü çok uzun bir oyun bu. Ve bunda bütün ek paketleri de dair o yani bayağı bir süre sizi oyalayacaktır. Ve post apokaliptik bir dünya seviyorsanız bence bu dünyaya girilebilir ve sizi tatmin edecektir. Yalnız şöyle bir handikapı var. Fallout serisinin Bethesda'nın kullandığı motordan dolayı grafikleri hiçbir zaman iyi olmadı. Bunun da grafikleri çok iyi değil. Sizi üzerse üzerse ancak grafiklerden dolayı üzebilir. Sonra gene başka bir paket daha görüyorum. Red Dead Redemption 1 ve Red Dead Redemption 2. Temin görmüştük. Hatırlarsanız Red Dead Redemption 2 200 liralara düşmüştü. Burada ilk oyunun remastered versiyonu var. Ve ikinci oyunla beraber 749 gibi, 779 gibi bir fiyata çıkmış. Yani ilk oyunu ben oynamadım açıkçası ama o da bir efsane olarak biliyorum. Yani aslında ikinci oyunu doğrudan almak daha mantıklı şu anda herhalde sadece. Biraz daha aşağı inelim. Bloodborne'un ek paketini görüyorum. Oha, Bloodborne'un ek paketi bile 250 liraya satılıyor arkadaş. Yani gerçekten şaka gibi ya bu fiyat. Ben ek paketini galiba 50 liraya falan almıştım diye hatırlıyorum. Shadow of War var burada. Gene eğer Yüzüklerin Efendisi seviyorsanız alınabilecek bu oyun. Çok fazla eleştiri almıştı ilk çıktığı zamanlarda. Sonradan toparladılar gerçi oyunu da. Yani gene bunda da uzun süre sizi oyalayabilecek bir içerik var. 150 lira eder mi? Bence biraz daha düşmesini bekleyebiliriz. Bu zaten şeyde de var. Ekstra'da da bunu oynayabiliyorsunuz bu arada. Gene bence oradan oynamak daha mantıklı buradan almak yerine. Gene aşağılara inmek isterim şöyle. Guardians of the Galaxy var. Bunu gene ekstrada oynayabiliyorsunuz bakın. O da ekstra üyeliğiniz varsa oradaki kütüphanede açılacaktır ve oradan oynayabilirsiniz. Gene Assassin's Creed'lerde bir üçleme paketi var bakın. Hangileriymiş? Syndicate. Şuradan bir bakalım. Black Flag, Syndicate ve Unity galiba. Evet. Yani bilmiyorum, Assassin's Creed'ler özellikle şu Syndicate ve Unity'nin olduğu oyunlar biraz sıkıntılıydı. Ve PlayStation 4 oyunları zaten bunlar aslında. Çok da girmemek lazım.
Şöyle biraz daha inmek isterim. Injustice'i görüyorum. Gene PlayStation'ın daha sonra dövüş seviyorsanız iyi oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi bu. 124.75 liraya düşmüş. Bu da kabul edilebilir bir fiyat. Bu oyun bunu her türlü eder. Eğer dövüş seviyorsanız alabilirsiniz. Aman tanrım, Visage'ın fiyatına bakar mısınız arkadaşlar? Visage gerçekten muazzam bir korku oyunudur. Ben bunu PC'de oynamıştım. Şu anda indirimli hali bile normalde 527.40 lira. Plus üyeliğiniz varsa bakın 439.50 kuruşa düşüyormuş. Gerçekten çok pahalı. Ben bunu 40 liralara falan aldığımı hatırlıyorum sanki Steam'den o zaman çıktığında. Sonra şimdi şurada şey görüyorum bakın. Civilization 6 var. Eğer strateji oyunu seviyorsanız gerçekten alabilecek bir oyun ama bakmayın puanları düşüktür ama Civilization her zaman size bir ne derler ona vasatın üzerinde bir deneyim sunacaktır. O yüzden strateji dizaynı zaten çok fazla seçeneği olmuyor. PlayStation'da çok fazla strateji oyunu yok. Değerlendirilebilir bir içerik ama fiyatı çok ucuz değil bence hala. Battlefield'e bakmak istiyorum. Battlefield'ın biliyorsunuz son oyunu 2042. Çok düşük puanları var ama ben bu oyunu gerçekten oynadım. Plus'ta var çünkü bu oyun. Bana o kadar kötü gelmedi arkadaşlar. Ben hani gidip de 500 lira bu oyuna kesinlikle vermem. Ama Plus'tan kütüphaneme eklemiştim. Bence o kadar da kötü bir oyun değil. Eğer sizde de bir ara Plus'a falan eklenirse bu oyunu bence bir fırsat verin. Yani bence çok abartmışlar şey olarak. Hani çok düşük puanlar almış. O kadar düşük bir oyun değil aslında yani. Resident Evil 2'nin Deluxe Edition'ını görüyorum. Bakın 312 liraya düşmüş. Çok pahalı hala. Crysis'ler var. Resident Evil Village ve aman tanrım şunun fiyatı ne kadar pahalanmış ya. Resident Evil Village ve Resident Evil 7. Gerçekten şuraya bakar mısınız? 739 liralara çıkmış ki bu böyle 250 liralara falan düşmüştü bir ara. Gerçekten çok pahalı. Arkadaşlar yani şu videonun en önemli mesajı şu olacaktır. Bence Plus üyeliklerine girip bir bakın. Benim kanalda da hatta onunla ilgili bir içerik paylaşmıştım yakın zamanda. Oradan da hangisini seçmeliyiz, hangisi bizim için daha mantıklı olur onu açıkça detaylarıyla anlattım size. Şimdilik burada kalalım. Sizler de eğer güncel gelişmelere dair hem PC dünyasından hem konsol dünyasından bir şeylere ulaşmak isterseniz kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca cuma akşamları genelde canlı yayınlar yapıyoruz ve sizlerle birlikte oyunlar oynuyoruz. Sizleri de bekleriz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.